Kıymetli basın mensupları, hoş geldiniz. Bugün 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü kutluyorum. Kutluyorum. Bakın arkadaşlar, hazır zamanı gelmişken, hazır zamanı gelmişken söyleyeyim. Çalışan bütün gazeteci arkadaşlar bizim istediğimiz gibi çalışacak. Bak. Yazmadan önce bizim altın gibi bakanımıza gönderecek, tamam mı, yazdıklarını o bakacak, yazın diyecek, yazacağız. Zamdan, dolardan bahsetmek yok. Ekonomi iyi yazacağınız. Bakın. Hele sen sarı gömlekli sana diyorum. Beni biliyor musun sen? Bakın, göklerdeki uçan uçağımızı yazabilirsiniz. Yazın, bunu yazın. Hani bizim bir tokumuz var, tokumuz arabamız ya. Ha. O arabamızı da yazabilirsiniz. O arabamızı yazın, insanlar bilsin bizim tokumuzu. Tokumuzu bilsin. 2071 yılındaki yerli uçak gemimizi yazın. Bilsin. AK Parti'mizin ne kadar ak olduğunu, CHP'nin zamanında tüp kuyruklarını yazın. Yazın, halkımız bilsin bunları. Bunları yazmayan gazeteciler 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutlayamayacak, pazarda limon satar ha. Ona göre hep gözüm üstünüzde. Ha. Sözümüzden çıkarsanız eğer, sözümüzden çıkarsanız gelecek yılı o Silivri cezaevindeki duvarları soğuk olan yerde sizi de misafir ederiz. Ederiz valla. Sizi misafir de ederiz orada. Şimdi sizin vasıtanızla reisimize hürmetlerimi, Soylu Bakanıma saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim hepinize geldiğiniz için. Sizleri seviyoruz. Sizleri daha çok seveceğiz. Ama bizim istediğimiz gibi yazacağız da. Ha, bu kadar. Bitti.